Sevgili öğrenciler, kısa bir süreliğine ara vermek zorunda kaldığımız eğitim öğretim sürecine video konu anlatım ve soru çözümleriyle devam ediyoruz. SALİHLİ Fen Bilimleri Okulları Matematik Zümresi olarak dersimize başlıyoruz. Konumuz katı cisimler. Şimdi katı cisimlerden öncelikle ilk olarak göreceğimiz dik dairesel silindir. Tanımlayalım. Alt ve üst tabanı daire olan, ana doğrusu taban düzlemine dik olan cisme dik dairesel silindir diyor. Şimdi şekil üzerinden de görüleceği gibi alt ve üst tabanı neyden oluşuyormuş? Bir daireden ve ana doğrusu. Ana doğrusu dediği aslında silindirin nesi? Yüksekliği. Taban, ana doğrusu taban düzlemine dik olan cisme ben ne diyormuşum? Dik dairesel silindir diyorum. Şimdi açık halini görelim. Yani gençler açık halinde şöyle şu A noktasından tutup şuraya getirdiğim an, yani bir şurada ne oluşuyor? Aslında bir dikdörtgen gibi düşünebiliriz. Bunu 360 derece döndürdüğümüzde ne elde ediyorum ben? 360 derece döndürdüğümde silindir elde ediyorum. Şimdi tam silindir elde ediyoruz. Şimdi döndürdüğümüzde dikkat ederseniz şu kısım buraya geldiği zaman, şu kısım şuraya geldiği zaman şu uzunluk dairenin nesi kadar oluyor? Çevresi kadar. Dolayısıyla ben şu uzunluğa ne yazacağım? Dairenin çevre formülünden dolayı 2 pi r yazdım. Şu h dediğim ana doğrum, yani yüksekliğim aynı kalıyor ve altta ve üstte neler var dedik? Dairelerim var dedik. Şimdi beraber alan ve hacim formüllerini çıkartalım. Şimdi bir kere silindirin bir yanal alanı var. Yanal alan dediğim kısım şu açık halinde görelim. Şurası. Ve buna yanal alana ben iki tane dairenin alanını, yani iki tane taban alanını eklersem ben eğer iki tane taban alanı artı bir de yanal alanı birbirine eklersem silindirin nesini bulmuş oluyorum? Tüm alanını bulmuş oluyorum. İki tane taban alanı artı yanal alan. Şimdi taban alanda ne var dedik? Daire. Dairenin ben biliyorum. Alan formülü neydi? Pi r kareydi. O zaman 2 çarpı pi r kare artı yanal alan dediğim şuradaki dikdörtgenim. Yani kısa kenarla uzun kenarının çarpımından oluşan 2 pi r çarpı h'tan yanal alandan geldi. Tüm alanın istendiğini de bu şekilde yapabiliyorum. Peki hacim dedik. Hacim formülüm de silindirin hacim formülü taban alanı çarpı yükseklik formülüyle hesaplanıyor. Tabanımda ne vardı? Dairem, yani formülümde pi r kare, yüksekliğimde h olarak bildiğim için silindirin hacim formülü de pi r kare h formülüyle hesaplanıyor. Bunları unutmayacağım. Sorularda kullanacağım. Şimdi birinci sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuzda taban yarıçapı 3 cm ve yüksekliği 7 cm olan dik dairesel silindirin hacmi sorulmuş. Şimdi gençler silindirin şöyle çizelim. Silindirin Yarıçapını ne vermiş bana? 3 birim vermiş, 3 santimetre, yüksekliğinde 7 santimetre. Şimdi benden istediği hacim. Hacmi ne olarak gösteriyorum ben? V olarak da gösterebilirsiniz. V eşittir kısaca. Hacim formülüm neydi? Taban alanı çarpı yükseklik pi r kare h. Şimdi direkt formülümde uyguluyorum. Yarıçapım 3'tü. 3'ün karesi, yüksekliğim de 7 idi. 9 çarpı 7 pi yani 63 pi olarak hacmini ne yaptım? Hesapladım. Şimdi devam ediyorum. Yanal alan ve tüm alan. Şimdi öncelikle yanal alanını hesaplayalım. Şimdi yanal alan dediğim neydi? Şurada açılmış halinde 2 pi r çarpı h'tı. 2 pi çarpı r dediğim 3, h dediğim 7 olduğu için 21 çarpı 2'den de 42 pi olarak yanal alanı gelmiş oldu. Şimdi tüm alan dedim. Tüm alan 2 tane taban alanı artı yanal alandan oluşuyor. Kısaca bu şekilde yazabiliriz. Taban alanı, yanal alan. Şimdi taban alanı dediğim dairenin alanı yani pi r kare. Yanal alanda dedim biraz önce hesapladım. Yine yazalım formülünü. 2 pi r, pardon şurada 2 yok. 2 pi r çarpı h formülü. Yani 2 pi çarpı yarıçapım 3'tü. 3'ün karesi. Şurada biraz önce zaten şurayı 42 pi buldum. Buradan da 9 çarpı 2'den 18 pi geldi. Topladığımda da tüm alanını ne buldum? 60 pi olarak buldum B şıkkında. Şimdi ikinci sorumuzla devam edelim. ABCD bir dikdörtgen verilmiş. Dikkat edin, uzun kenarı 4 cm, kısa kenarı 2 cm olmak üzere. Şimdi diyor ki bana AD etrafında, AD kenarı etrafında 360 derece döndürüldüğünde elde edilen dönel cismin hacmi. Gençler, siz bu dikdörtgeni AD kenarı etrafında nerede döndürmenizi istiyorsa şu kenar etrafında buradan tutup 360 derece döndürdüğümde ne elde ediyordum? Silindir elde ediyorum. Dolayısıyla AD kenarı etrafında döndürdüm. Şu şekilde artık bunun aynısı şu şekilde yukarıda da birer tane yukarıda ne oluşuyor? Dairelerim oluşuyor. Şimdi dikkat ederseniz silindir elde ediliyor dedik. Şayet ki sana AB etrafında döndür deseydi bu sefer bu tarafa dönen bir silindir elde edecektim. Şimdi burada dikkat edeceğim kısım ne? Buradaki dikdörtgenin artık 2 santimetrelik kısmı benim silindirimin yüksekliği. R'si de dikkat ederseniz R'si de 4 santimetre olarak verilmiş oldu. Benden hacim formülü isteniyor. Dikdörtgenin hacmi V eşittir dedim. Hacim eşittir. Pi r kare çarpı h'tı. Pi çarpı 4'ün karesi çarpı yüksekliğim 2 idi. 16 çarpı 2'den 32 pi olarak ne yaptım? Elde edilen silindirimin hacmini hesaplamış oldum.
Şimdi devam ediyoruz bir diğer örnekle. Şimdi üçüncü örneğimizde de ne demiş okuyalım. Dik silindir biçimindeki, şurada dik silindir biçimindeki tamamı suyla dolu bir bardak yatay düzlemle 30 derecelik açı yapacak biçimde şekildeki gibi eğildiğinde bardaktan bir miktar ne dökülüyormuş? Su dökülüyormuş. Bardakta kalan suyun hacmi benden bulunmamı isteniyor. Şimdi takım uzunluklar vermiş. Şuradaki AL uzunluğum 4 birimmiş. BC uzunluğum da yani şurası tamamı 10 birimmiş. Gençler şurası 10 birimse eğer şuradan görüldüğü üzere. Yani yüksekliğim 10 ise ve şurası da 10 olacak. O zaman DL'ye ne kaldı? 6 kalmış oldu. Şimdi öncelikle bunun tamamı suyla dolu. Nereden gideceğim? Hacminden gideceğim. Şimdi hacim hesaplayabilmek için evet yüksekliğini biliyorum ama neyini bulmam lazım? Yarıçapını bulmam lazım. Şimdi bu bir miktar eğilmiş. Şimdi dökülen kısım burası mı? Öncelikle o dökülen kısmı bulmam gerekiyor. Şimdi şuraya paralel olacak şekilde. Şimdi bu 30 derece çok işime yarayacak. Şimdi bunu eğdirdiğiniz zaman buradan şu kısım dökülen miktar neresidir aslında? Şurasıdır değil mi? Yani bu silindirin şu dökülen kısmı aslında şöyle bir ne oluşuyor şurada? Şöyle eşit iki tane dik üçgenim oluşuyor. Dolayısıyla dökülen miktar şuradaki silindirin ne kadarıdır? Yarısı hacminde su dökülmüş olur. Dolayısıyla burada neyi bulmam gerekiyor yine öncelikle? Şuradaki kısmın hacmini hesaplayabilmek için şurada bir dik üçgenim oluşuyor dedik. Şimdi 30 derece ise şimdi tabana paralel olduğu için 30 derece ise şurası ne oldu? 30 derece olmuş oldu. Şurası da ne oldu? 60 derece olmuş oldu. Şimdi dikkat ederseniz şuradaki silindir şurası 6 uzunluktaysa şu tamamı 10'du. Şurayı sildim artık. Şurası 6 ise burası 6 birim uzunlukta olmuş oldu. Yani 60'ın karşısı 6 birim uzunluktaysa 30'un karşısı bunun kök 3'te biri. Yani 2 kök 3 birim uzunlukta olacaktır. Şimdi senin 2 kök 3 diye hesapladığın aslında ne? Dairenin çapı. Çapı 2 kök 3 ise dairenin yarı çapı ne olmuş oldu? Kök 3 birim olmuş oldu. Şimdi buradan dökülen hacmi hesaplamak istiyorum. Dedik ki buradan dökülen şu V hacim diye. Buradan dökülen hacim buradaki silindirin yarısı kadardır dedik. Yani buradaki silindirin hacmi neydi? Pi r kare, yani kök 3'ün karesi çarpı, dikkat et yüksekliğim ne kadar? 6 birim.
Bunun nesi dedik? Yarısı kadar dökülüyor dedik. 1 bölü 2 dedim. Şimdi hesaplıyorum. Şurada 1 bölü 2 çarpı pi çarpı kök 3'ün karesinden 3 çarpı 6'dan 18 bölü 2'den 9 pi kadarlık dökülmüş. Fakat benden bardakta kalan suyun hacmini soruyor. Dolayısıyla ne yapmam gerekiyor? Tüm hacimden hacim eşittir pi r kare. R'yi ne bulmuştum? Kök 3 buldum artık bir önceki formülümde. Kök 3 pi r kare çarpı h yüksekliğim 10 birim, dikkat et. Buradan 3 çarpı 10'dan 30 pi benim tüm hacmim. 9 pi'yi döktüysem ben eğer kalan miktarım ne kadardır? 30 pi eksi 9 pi'den 21 pi de bardakta kalan suyun nesidir? Hacmi olmuş oldu. Şimdi devam ediyoruz dördüncü örneğimizle. Şimdi dördüncü örnekte bana diyor ki bir tane silindir verilmiş. Bu silindirin merkezi O noktası olmak üzere, dairenin merkezi O noktası olmak üzere. Diyor ki bana silindirin A noktasında bulunan bir karınca yüzey üzerinden D'ye bir tam tur atarak gitmiştir. Karıncanın gittiği yol en az kaç santimetredir diyor gençler soruda. Şimdi şöyle düşünün. Bir tam tur atarak gidiyor, doğru mu? Yani o zaman bunun nesinden yararlanacağım? Silindirin önce açılmış halini düşüneceğim. Şimdi bir tam tur gitmesi demek aslında tam şuradaki A noktasından nereye ulaşmak istiyor? D noktasına. Bir tam tur gidiyorsa o zaman şu AD uzunluğunun tamamını ne yapacak? Kat etmiş olacak. Dolayısıyla karıncanın gittiği yol AD en az dediği için şu AD miktarını ne yapmam gerekiyor? Hesaplamam gerekiyor. Ben zaten şuranın 9 pi olduğunu biliyorum. Gençler şuradaki uzunluğun da dairenin çevresi kadar olduğunu biliyorum açılmış halinde. Yani 2 pi r'den dolayı şurası 2 pi çarpı şöyle yazalım. 2 pi çarpı R dediğim neydi? 6 idi. 12 pi de buradan geldi. Şurası artık dik olduğu için 9 pi 12 pi. Dolayısıyla şuraya ne kalacaktır? 9, 12, 15 pi olarak 3, 4, 5, 5 üçgeninin katlarından dolayı karıncanın gittiği en az yol aldığı mesafe 15 pi olarak hesaplanmış oldu. Devam ediyoruz bir sonraki örnekle. Şimdi şekildeki gibi yüksekliği 10 cm ve yarıçapı 8 cm olan silindirden 4 cm yarıçaplı silindir çıkartılınca alan nasıl değişir diyor bana soruda. Şimdi bu silindirin yüksekliğini 10 cm olarak bana vermiş ve yarıçapı da neymiş? 8 santimetreymiş. Şu silindirimin yarıçapı 8 santimetre ve bu silindirden 4 santimetre yarıçaplı, dikkat edersen yüksekliği aynı olacak şekilde bu silindiri çıkartıyor. Alan nasıl değişir diyor. Şimdi gençler düşünelim.
Bunu çıkarttığım an şimdi şu alt ve üst daireler kadar ne olacak? Benim alanım azalmış olacak değil mi? Sonra bunu çıkardığım an şu iç kısımda bir ne oluşuyor? Şu küçük silindirin yanal alanı kadar yine bir ne oluyor? Alan oluşuyor. Dolayısıyla ne demem gerekiyor? Şu küçük silindirin yazalım. Küçük silindirin yanal alanı kadar bir alanımda artış olacaktır. Ki o da ne olur? 2 pi çarpı r çarpı h, küçük silindirden bahsediyorum, yanal alanından. 2 çarpı pi çarpı küçük silindirin yarıçapı neydi? 4 santimetre. Yüksekliğinin de 10 olduğunu biliyorum. Dolayısıyla buradan 80 pi kadarlık bir kısmım ne olacak? Artacak. Fakat şu alt ve üst daireleri kadar da ne olmuş olacak? Çıkartıyorum onları, azalacak. Yani şurada alt ve üst çıkarılan diyelim. Çıkarılan alt ve üst dairelerin alanı kadar da alanım ne olacak? Azalmış olacak. Şimdi alt ve üst daireler bir tanesi pi r kareydi. İki tane olduğu için 2 pi r kare diyeceğim. 2 çarpı pi çarpı küçük silindirimin yarıçapı 4'tü. 2 çarpı pi çarpı 4'ün karesinden 32 pi'de ne yapacağım? Azalacağım. Şimdi alan nasıl değişir diyor. 80 pi artıp 32 pi azalırsam ben alanımdaki değişim ne kadar olmuş oluyor? 48 pi kadar artmış oluyorum. Şimdi bir diğer örneğimizle devam edelim. 6. sorumuzla. Burada da diyor ki bana kenar uzunlukları 16 cm ve 12 cm olan dikdörtgen şeklindeki karton bükülerek dik silindir şeklinde boru haline getirilecektir. Bükme işlemi sırasıyla uzun ve kısa kenar üzerinde yapıldığında elde edilecek iki farklı silindir borunun taban yarıçaplarının oranı sorulmuş. Şimdi çizeyim dikdörtgenimi. Öncelikle uzun kenarım 16 cm, kısa kenarım 12 cm olan bir dikdörtgen şeklindeki kartonu ne yapıyormuş? Büküyormuş. Şimdi bükme işlemi sırasıyla diyor ki uzun kenar üzerinde. Şimdi uzun kenar üzerinde olursa eğer bükme işlemi ne oluyor? Senin o zaman şuradaki şöyle büktüğümde şuradaki uzunluğum neydi? Neye karşılık geliyordu benim silindirimde? 2 pi r'lik kısmı değil mi? 2 pi çarpı r1 diyeyim ona da. Çünkü iki defa bükme işlemi uygulayacağım. 2 pi r1 eşittir ne diyeceğim? 16.
Böldüm 2'ye, R1 yalnız bırakıyorum. 8 bölü pi olarak geldi ilkindeki yarıçap uzunluğu. Sonra diyor ki kısa kenar şöyle diyelim. Şöyle yazalım. Artık şu 16 birim yüksekliğim olmuş oldu. Şimdi şuradaki 12 tarafından bükeceğim. Dolayısıyla buradaki 12'lik kısım artık ne olmuş olacak benim? 2 pi, yani büktüğümde oradaki dairenin çevresi kadardı. 2 pi r, r2 eşittir dedim. 12. R2'de buradan ne geldi? Sadeleştirdim. 6 bölü pi geldi. R2 yalnız bıraktım. Benden taban yarıçaplarını oranlamamı istemiş. R1'in R2'ye oranı 8 bölü pi bölü 6 bölü pi'den gençler. Pi'ler gitti. 8 bölü 6 yani 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 3 olarak yarıçapları oranlarında hesaplamış oldum. Şimdi bir diğer sorumuzla devam ediyoruz. 7. sorumuzla. Şimdi burada da diyor ki yarıçapı 2 birim olan birinci bardak suyun, bu suyun 2 bölü 3'ü yarıçapı 6 cm olan içi boş olan ikinci bardağı ne yapıyormuş? Tamamen dolduruyormuş. Bu durumda silindir şeklindeki bardakların yüksekliklerini oranlamamı istemiş soruda. Şimdi gençler normalde birinci bardağın tamamının, şimdi hacimden gideceğim değil mi? Hacimden gideceğim için buradakinde silindirde öncelikle silindirin hacminde ilki için diyorum. Pi r kare 2'nin karesi çarpı. Şimdi yüksekliklerini bilmiyorum. Şunun yüksekliğini h1, bunun yüksekliğini h2 olsun dedim. Pi r kare çarpı h dedim. Birinci bardağımın tamamı dolu hacmi. Ama diyor ki bana şimdi bu tamamı değil de bunun ne kadarı 2 bölü 3. O zaman ne yapacağım? Çarpı bunun 2 bölü 3'ünü nereye döküyorum? Buraya. Ve buraya döktüğüm an buradaki hacim bunu ne yapıyormuş? Tamamen dolduruyormuş. Dolayısıyla bu hacim neye eşit olacak? Buradaki silindirin tam hacmine, tam doldurduğu için. Dolayısıyla buradaki silindirimin hacmi de pi r kare yani 6'nın karesi çarpı h kadar, h2 kadar olacaktır. Şimdi gerekli sadeleştirme işlemlerimi yapayım. Öncelikle şunu yazalım. Pi çarpı 2'nin karesi 4 dedik. Pi çarpı 36 çarpı h2 dedim. Pi'leri sadeleştirdim şurada. Pi'leri sadeleştirdim. Daha sonra ne yapabilirim? Şuradaki şöyle yapalım. 2 çarpı, şöyle 3 karşıya göndereyim. 2 çarpı 4 çarpı h1 eşittir. İçler dışlar çarpı yaptığımda 3 çarpı 36 çarpı h2 dedim. Artık şuradaki 4 ile 36'yı sadeleştirdim. 9 oldu. 2H1 eşittir 27H2'den. Dikkat edersen yükseklikleri oranı soruluyordu. H1'in H2'ye oranı da 27 bölü 2 olarak gelmiş oldu. Evet gençler, silindir örnekleri bu şekilde. Pekiştirerek yani daha fazla soru çözerek pekiştirebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.